يا ديمة خير وعطاء ويمام نقاء وسخاء.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn amma ba'd. Babül Mensubat. Kitabın ortasına tam geldik. Normalde e, Kevakib-ü Dürriye kitabı isimli kitap iki ciltten oluşmakta. E, bu yüzden Babül Mensubati'ye kadar ikinci cilt da başlamış oluyoruz aslında ama bu kitap tek cilt halinde toplandığı için e, ayırmamış bunları. Babül Mensubati minel esmai, isimlerden mensup konusu. Şimdi bu konuda biraz konuşalım. Diyoruz ki bu mensubat normalde mensubunun cem'idir. Mensubun. Şunun cem'i. Peki şimdi mensubun cem'i ne geliyordu normalde? Hani mensurun, mensurani, mensurune. Normalde ne gelmesi lazımdı? Men, su, bu, ne gelmesi lazımdı. Biz ne demişiz? Onun yerine men, su, batun demişiz. Değil mi? Peki burada iki şey var. Neden mensubetunun cem'idir? Men, pardon, mensubunun cem'idir de men subetunun cem'i değildir. Normalde hani mensubetun, mensubetani, mensubatun geliyor. Mensubun, mensubani, mensubatun gelmiyor. Değil mi? Şöyle bir şey var. Bak ne diyor? Ve cem'u mensubin ey ismun mensubin. Ce, mensubunun cem'idir. Yani ismun mensubun anlamında. Çünkü diyeceğiz ki bunun mevsufu, yani neye vasfı olmuş bu? Bu konumuz nedir? İsim konusu değil mi? İsim. İsim konusudur. Yani isimlerden mensup olan. E, isim lafzı da arkadaşlar müfredi, müzekkeri, gayri akıl değil mi? Yani akılsız bir müfredi müzekkerdir. Değil mi? E bundan dolayı olduğu için ki bu onun mevsufudur. Bu mevsufu müzekkere, müfredi, müzekkere gayri akıl olduğundan dolayı biz bu yüzden diyoruz mensubatun mensubunun cem'idir. Mensubatun mensubunun cem'idir. Mensubetunun cem'i olamaz. Bak ne diyor? Cem'u mensubin ey ismun mensubun. La cem'u mensubetin. Mensubetinin cem'i olamaz. Ve cumya bil elifi ve ta'i. Peki diyor tamam mensubunun cem'i ise o zaman mensubune olması lazımdı. Mensubunun cem'i dedin ama mensubun olması lazımdı. Çünkü mensup yani müfred-i müzekkeri akıl olan, gayri akıl olanlar, akıl olanlar vav nunla cem ediliyor. Elif ta ile cem edilmez. İşte diyor li ennu sıfatun li müzekkerin la ya'qilu. Akıllı olmayan bir müzekkerin sıfatı olduğundan ötürü Biz bu yüzden mensubat diyoruz. Oldu mu? Bazıları da mensubetunun cem'i de yapmış arkadaşlar. Bunu da bilelim. Yani o zaman mevsufunu müennes yaparak yapmışlar. Yani şöyle demişler. Mensubat yani el kelimetül mensubetu anlamında. E kelime lafzı müfredi müennese gayri akıldır. Bu yüzden mensubetunun cem'i de yapan vardır. Peki mensubat nedir? Yani mef'uliyet alameti üzerine şamil olan her şey ki fethe, kesre, elif bir de ya'dır. Bunlar mensupluk alametidir. Minel esmai isimlerden. Ee, el mensubatu buraya geçtik. Burası şöyle şuraya bağlı olacak aslında. Keşke şöyle desek. El mensubatu minel esmai, şunu silerdik, burada söylerdik. Artık el mensubatu hamsete aşere. Mensubatlar on beş tanedir. Birincisi ve hiye el mef'ulu bihi. Mef'ulu bihi nedir? Mensubatlardandır. Mesela ne diyor? Darabtu Zeyden, Zeyd'i dövdüm. Bu Zeyd'e mef'ulu bihidir. Ve halakallahu es-semavati mef'ulu bihdir. Ve minhu neydendir? O mef'ulu bihidendir. El munada. Münada da mef'ulu bihidendir. Kıymetli arkadaşlar. Kema seyeti beyanı. Nasıl ki beyanı açıklaması ileride gelecek. Tabi şöyle diyeceksiniz. Ve minhu el munada bi cemi'i aksamiha. Bütün kısımlarıyla münada e, mef'ulu bihinin kısmının altına giriyor. Ne diyor bak? Bi cemi'i aksami hattel mebni ala dammi. Tüm kısımları hatta diyor damme üzerine mebni olan da münadanın altına giriyor. E, mef'ul bihinin altına giriyor. Mesela ya Zeydu. Hani ben bunu açıklamıştım. Demiştim normalde bu mef'uldür. Anla, neydi? Unadi aslında şöyleydi. Unadi Zeyden. Bak Zeyden diyoruz. Unadi'nin mef'ulü. Ben Zeyd'i çağırıyorum anlamında. Sonra unadi hasfetmiş yerine ya geçmiş. Dolayısıyla ya Zeydo meddeme üzerine ne olmuştur? Mebni olmuştur. İşte bu da diyor buradaki münada damme üzerine olan bile olsa bu da mef'ulu bihiye altına giriyor arkadaşlar. Evet zaten söylüyor. Yani o fi mahalli nasbin, nasbe mahallindedir. Yani tam lafzan merfudur ama mahalli mensuptur. Çünkü mef'ulu bihidir. E, ve sanihima ikincisi de nedir? E, el masdaru vel masdaru. Mastar ki zaten ve yusamma el mef'ulel mutlaka. Buna mef'ulü mutlak da deniliyor. Peki neden mutlak mef'ul deniliyor? Mutlak. Herhangi bir kayıt altına alınmamış. Zaten söylüyor. لِعَدَمِ تَقْيِيدِهِ بِحَرْفِ الْceri. Çünkü hani diğer mef'uller amel edebilmesi için illaki harf-i cer olması lazım. Yani mef'ulü min eclihi ya da isimlenmesi için diyelim. Amel etmesi için demeyelim. Mesela Mef'ulu bihi diyorsun. Mef'ulu lehu. Bak harf-i cer var. Mef'ulu min eclihi. Tamam. Hepsinde bir harf-i cer var. Harf-i cerle kayıtlanmış. Ama mef'ulü mutlakta mutlaktır. Yani o kayıtlardan itlak edilmiştir. Serbest bırakılmıştır. Zaten li'adebi takyidihi bi harfil cerri. Harf-i cerle kayıt altına alınmamıştır. Bi hilafi bakiyetil mefaili. Diğer mef'uller, geri kalan mef'uller böyle değil. Mesela darabtu darben ya da ve la tadurruhu şey'en. Bak burada şey'enden olmuştur? Mef'ulü mutlak o. Yani nev'an min enva'id darari. Ona zarar çeşitlerinden bir çeşitle zarar vermeyin anlamında. Tamam. Mef'ulü bihi olmaz burada. Mef'ulü mutlak oluyor. Ondan sonra zarf-ı zaman. Zarf-ı zaman mesela sumtu yevmen örneğinde gibi. Zarf-ı mekan e, ondan sonra ihtekaftu emamek, önünde itikafa girdim gibi. Ki buna ne diyorlar? Ve yusemma isimlenir el mef'ule olacak. Fihi. Buna mef'ulü fihi deniliyor. Mef'ulü fihi yani çünkü fiil içinde yapılıyor arkadaşlar. Fiil içinde yapıldığından ötürü buna mef'ulu fihi denilmiştir. Şimdi şöyle bir şey var. Ve zarful mekan diyoruz. Haşiyesine bakalım. Lehu ihtekeftu emameke. Ee, evet. Ve kavlu Teala felemma ra'ahu mustakirran indehu. Bak mesela buradaki indehu zarf-ı mekandır. İşte ve leysel muradu bil istikrari el kevnul am. Buradaki hani mustakirrenden anlamı yani felemma ra'ahu onu gördüğünde mustakirren karar kılıcı indehu onun yanında. Böyle anlam genel anlamda kastedilmiyor. Burada hilafen İbn Atiye. İbn Atiye demiş yok burada da genel anlamda kullanılmıştır. Bel ademut taharrük yani onun yanında hareketsiz bir şekilde görünce onu. Fehuve kevnun hasın olsa bu kevni hastır. E, zarf da ona müteallık olabiliyor. Bu müstakirren de hal olur bu ra'ahudaki damirden. Müstetir olan damirden yani ra'ahu huve. E, mef'ulü fihi diyoruz. Ve zaten söylüyor. Bi vuku'ul fi'li fihi. Çünkü fiil içinde yapılıyor. Fiil içinde yapılıyor. Vel mef'ulu min eclihi. Mef'ulu min eclihi ki ona mef'ulu lehu diyorlar aynı şekilde. Mef'ulu min eclihi de diyorlar. Mesela yunfikune emvalehum ibtigaa merdatillahi. Allahu Teala'nın rızasını talep ettiklerinden dolayı mallarını infak ediyorlar. Yani onun fiil onun için yapılıyor. Mef'ulu min eclihi yani o fiil yapılmış min ecli ondan ötürü. Mef'ulu ma'hu var. Fiil kendisiyle beraber yapılıyor. Mesela fecmi'u emrekum ve şurakâekum gibi. Vel müşebbehu bil mef'ulü bihi. Mef'ulü bihiye benzetilen de bu da mensubatlardandır. Nasıl? Şu da şöyle sıfat-ı müşebbeheler, sıfat-ı müşebbehe mef'ulü bihiye benzetilerekten nasbe yapabiliyor. Ki bak ne diyor? Ve huve mensubun mensubu sıfat-ı müşebbeheti. Sıfat-ı müşebbehenin mensubu ki Zeydun mesela Hasenun diyorsun. Sıfat-ı müşebbehedir. Bu vecehehu olarak okursan e, bu mensubu mef'ulü bihiye benzetildiğinden ötürü E, nasbe yapılabiliyor. Dolayısıyla bu da mensubatlardan olabilir. El halu vel halu, hal de onlardandır bir tanesi. Mesela ca'el emiru rakiben ya da ve la temşi fil ardı marahan. Yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Marahan diyorsun. E, ondan sonra temyiz. Temyiz olarak da örnek mesela feşeribu minhu illa kalilen. E, pardon. E, taba Muhammedun nefsen, o müstesna örneği. Müstesna da mesela feşeribu minhu illa kalilen. Müstesna da mensubatlardan sayılıyor. Ve haberu kâne ve ahavatiha. Kâne ve ahavatlarının haberi. Kâne mesela evşeke, pardon evşeke diyorum. Asbaha, leyse değil mi? Bunların hepsi emsa, edha, mazale, ma fetiye, ma beriye, ma infekke. Bunların hepsi ahavatlarıdır. Bunlar da haberleri. Çünkü ne diyorduk? Tarful isme tansibul haber ediyoruz. Mesela kâne zeydun kaimen. O kaimen de mensubatlardandır. Yani haberi. Ve huru ve haberu hurufil müşebbeheti bileyse. Leyse'ye benzetilen harflerin haberleri de ki zaten bunlar da kânen amelini yapıyor. Mesela in zeydun kaimen. İn zeydun kaimen gibi. Bunlar da ma zeydun kaimen örneğinde olduğu gibi ya da bunlar hepsi haberin nas mensuptur. Ve haberu ef'alil mukarebeti. Ef'al-i mukarebenin haberi ki bu kade mesela evşeke, feti'e, e, ondan sonra e, ihlavlaka, alika, tabika, bunlar hepsi ef'al mukarebedendir. Şer'a, ahaze, hepsi bunlar ef'al mukarebeden. Bunlar da haberi. Çünkü bunlar da e, ef'al-i nakisenin e, amelini yapıyor. Tarful isme tansibul habere. Ve ismu inne ve ahavat. İsmu inne ve ahavatları. Ondan sonra ismu la ilahe fi cins. Bu da aynı şekilde innenin amelini yapıyor. Mesela la ilahe illallah örneğinde olduğu gibi. Ya da la racule fiddari. Ve tabi'u lil mensubi ve mensuba tabi olan bir şey. Mensuba tabi olan bir şey. Yani mesela ki ve huve arba'tu eşya'e, o da dört şeydir. Ki mesela dedik ennatu vel atfu ve tevkidu vel bedelu. Ya sıfat olarak ona tabi olursa makamindeki isme, ya da tekit olursa, ya da bedel olursa, ya da atıf yoluyla onun makam isminin hükmünü alırsa, dolayısıyla bunlar da aynı şekilde mensubatlardan sayılır. Babul mef'ulü bihi. Burası kalsın. Subhanakallahumma bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.
يا ديمة خير وعطاء ويمام لقاء.